Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survivor on Raft üçüncü bölümümüzdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, evet arkadaşlar, e, başlıyoruz arkadaşlar. Ama sonra arkadaşlar size göstermek için bir size bir şey için tak tak buraya yaptım şimdi. Bunu buraya yapıyorum duvarı. Koyduk değil mi? Bu duvar ne işe yarayacak? Bunu buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir ateş yakalım. Hı. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi çok karanlık geliyor ama ateşin başında yani. Yavaş. Arkadaşlar bir on dokuz seviye ol olmamız lazım. on dokuz seviye olursak çok iyi olacak. Başta, o yüzden arkadaşlar e, ben aynı şeyi de yapmak zorunda kalacağım. Böyle çok zor ilerleyeceğiz diyor. O yüzden video arkasında da ilerlemem lazım. O yüzden video arkasında da e, biraz loot toplamam lazım. Öyle olabilir yani. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Unutmazsınız ya. Bak yedi aboneyiz. Bir sekiz abone, on abone olalım. Lütfen. Lütfen on abone. on abone olsak bile yeter benim için.
Açayım mı? Yok.
Kardeşim yine soldan Fat pap yattı. Arkadaşlar güzel mi ses? Ses deneme bir iki üç. Birazdan şimdi şey olacak. Bakın şimdi. Güneş açar arkadaşlar ve artık görebiliriz. Arkadaşlar benim planım böyle dümdüz büyük bir yer yapacağım. Sonra şöyle bir yere ev yapacağım. Öyle olacak. Onun üst katı da olacak arkadaşlar. Benim bir tane dünyam vardı. Size gösterecektim ama yanlışlıkla bu videoyu çekerken sildim arkadaşlar.
Arkadaşlar çok gözükmüyor, özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar ama birazdan gün doğacak. Ben kısayım isterseniz, sonra hemen açılsın. Arkadaşlar artık Arkadaşlar ben e, sabah olsaya kadar o kadar şeyler yaptım. Geliyor bak bak bizim Haydar geliyor. Haydar. Haydar geliyor. Yaşar. Yaşar. Yaşar'ı dövüyoruz. Kaşar. Yaşar. Haydar bunun adı artık. Bunun adına Haydar mı koyalım, Yaşar mı arkadaş? Biraz ses.
Siz de.
Ses kız. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Köpek balığının adı Yaşar mı olsun, Kaşar mı?
Ben
Haydar yoksa Haydar mı? Yazın yorumlara arkadaşlar.
ben de söyleyeyim.
Söyle.
Bebek olsun mu bebek? Bebek.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Bu köpek balığının adı ne olsun?
Küçük bebek.
Haydar mı olsun? Ne olsun?
Rıfkı. Rıfkı.
Rıfkı olabilir ha.
<laughs>
Ama siz yorumlara yine de yazın. Daha söndü. Yakalım mı?
Rıfkı, Rıfkı. Canım.
Arkadaşlar sıra sıra benim için toplanmışlar. Şu yay ve okumuz olsun arkadaşlar. Bu köpek balığını çok öldüreceğiz. Arkadaşlar beğeniyorsunuzdur inşallah. Arkadaşlar bu videoların tarzı gelsin istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Artık daha komikleri de olacak arkadaşlar. Ama siz abone olmadığınız için komikleri gelmeyecek. Bir de like atın. Yani komikleri gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun oğlum. Bu kadar kolay. Daha komik, daha heyecanlı. İsterseniz yanımda arkadaş bile çağırabilirim.
Fark ettiyseniz burada e, gizemli şeyler yazıyor. Military Operator. Ben bunu araştıracağım arkadaşlar. Ne yazıyor? Anlamı ne? Çeviriden bakacağım. Biraz büyüdük. Şimdi arkadaşlar bir yapacağız var ya burası. Mük. Bakın şimdi. Böyle e, şöyle küçük diyorsunuz değil mi? Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bunu çok büyük yapacağım. Arkadaşlar ev gibi yapacağım burayı. Kapatacağım ama yarısını kapatacağım. Yarısını ev, ev olmayacak ama. Yarısı. Arkadaşlar biraz kırk iki tane halat ürettik. Biraz değil aslında da çok. Olsun. Ne yetmedi? Halat yetmiş. Bakayım. Yo yetiyormuş hadi biraz daha. Oh, büyüttük arkadaşlar. Güzel oldu. Hı. Güzel oldu. Arkadaşlar ben video araları sırasında biraz daha loot yapacağım artık. Ee, bütün hepsini sandığa koyacağım. Sadece elimde bu olacak. Envanter dolasıya kadar. Arkadaşlar bu hurdaları satıyor biliyoruz. Ve bak şimdi size de göstereceğim. Bir gemi gelirse el sallayıp çağırabiliyorsunuz. İlla fişeğe gerek yok yani. Bir de e, fişek ne işe yaradığını e, göstereceğim. Ben fişekle e, büyük bir tane kutu çağırabiliyorum. Onu da göstereceğim bilmeyen arkadaşlarıma. Hani şöyle gemiler gelir ya, e, böyle büyük gemi değil, bunu, bunun gibi böyle tahtadan gemiler gelmez de farklı gemiler geliyor ya, böyle geçiyor. Değişik gerçekçi gemi değil ama bunun gibi böyle büyük değil. Şöyle yanlarında çizgi falan var. İşte vapur gibi bir şey. Vapur gibi bir şey arkadaşlar.
İşte o vapur gibi bir şeyden o fişeği atınca oradan büyük bir sandık geliyor ve sandıktan da çok güzel şeyler çıkıyor. Bunu göstereceğim. Anlamadınız ama olsun, göstereceğim yine de ben. İnşallah fişek çıkar. Fişekle adam vuramıyorsunuz. Olsa var ya, şu köpek balığı şu an kaç kere öldürürdü. Benim adım Mahmut Güngören. Abu Zeytin. Abu Zeytin belli bana. Arkadaşlar çok kötü bir şey yaşanıyor. Military apartment. Military'e gidecekmiş. Military. Oğlum military çok uzak oğlum. Military P U B G'de var, P U B G'de. Koş military'e. Oho da var sizin. Military'e mi gideceğiz oğlum biz? Arkadaşlar bugünlük bay bay diyorum. Bay bay diyorum, demiyorum. Bay bay diyorum, demiyorum.